Biz Dora'yla dışarı çıkıyoruz bugün.
Gel gidiyoruz.
Ne oldu anne? Dışarı çıkıyoruz işte.
Bir an önce.
Dora... Biz ona göre kombin yaptık. Kızım kombinimizi beğendin mi? Sana göre giyindik.
Evet. Video çekmeye gelmiyor.
Sana bakayım bir yüzünü göster bize ya. Tamam. Ne kadar seçmeye alıştı kombinlerden. Hangisi anneciğim? Bekleyelim anneciğim, mamalar gelsin. Komşuya bak, izliyor. Dora'nın hareketlere bakın. Babişko Dora'yı uyuttu. Ben kendimi kaybettim burada.
Asena telefonunu unuttu mağazada. O kadar da relax ki görmeniz lazım yani. Bulamadım deyip yanına gitsem inanmayacak bana. Çünkü ben bir şey bulmadan yanına gitmiyorum.
Dorikko uyuyor. Biz babayla kahve keyfi yapmaya geldik değil mi aşkım?
Evet.
Uyandık mı? Günaydın. Günaydın. Bu kadar kahve keyfi yeter bize değil mi anneciğim? Tamam tamam.